Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. E, bu Minecraft bölümünde bu ne ya? Ya bu niye böyle silindi ya? Ya bak arkadaşlar ya, ben şuraya da command block koymuştum. Ya bu çarlarda bazen sorun oluyor ya. Neyse. Ee, merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, command blokların nasıl kullanıldığını öğreneceğiz arkadaşlar. Ee, videoya başlamadan önce beğenmeyi unutmayın. Birkaç saniyenizi ayırarak arkadaşlar beğenmek o kadar zor olma, olmasa gerek. Şimdi oyunumuza başlayalım ve abone olmayı unutmayın. Ve abone olmanın yanında zil, bir bildirim işareti var, zil işareti. Ona tıklayın. Oradan ayarlar kısmına girin. Oradan istediğiniz açıp kapatıp e, artık bildirim e, çıkıp bildirimlere bakabilirsiniz arkadaşlar, e, gelen bildirimlere, gelen videolara. Neyse hadi videomuza başlayalım. Arkadaşlar buraya e, yazılar yazdım. Time set day command, e, komut yani. Time set night komut. Arkadaşlar şimdi ben şu düğmeye yani şunu bir atayım. Ben e, şu düğmeye bassam gece oluyor. Arkadaşlar bunun komutunu da vereceğim. Gördüğünüz gibi bastım. Şuraya bastım mı? Bas. Ha. Böyle gördüğünüz gibi gündüz oluyor. Komut. Ee, evet ben şimdi buraya komut bloğunu ekleyeyim. Videomda görürsünüz arkadaşlar komut bloğu e, yapımı. Şuraya. Hmm. Ee, böyle olmuyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buraya basıyoruz arkadaşlar ve buradan chest'te yaptığınız hileleri buraya yazıyorsunuz. Kill. Ve buraya şöyle A. Sonra çıkın. Ve buraya bastım işte kilit Halil yazıyor. Normalde şimdi ölmüştük, eşyalarımız da buradaydı ama ben e, Creative'de ay Creative'de olduğum için arkadaşlar o yüzden böyle ölmedim. Ee, şimdi komutları göstereyim. Zaten bunu gördünüz. Ee, şimdi komutlara e, teker teker bakalım.
Şimdi bununki bu arkadaşlar, time set night biliyorsunuzdur. Ee, sonra buradaki de time set day biliyorsunuzdur. Bakın burada e, set t time to, to falan bir şeyler bin yazıyor. Yani bunun saati bin yani. Gördüğünüz saat yirmi elli falan bir şeyler. Gördüğünüz gibi. Neyse, cancel diyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu böyle çalışıyor. Başka şeyler de yapamıyorsunuz. Tek bu değil arkadaşlar. Ee, <clears throat> dediğim gibi e, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.